O bir peygamberdir. Mükemmel bir peygamber. Kendinden evvel gelen her peygamber, peygamberlik minaresinin başında onu ilan etmişler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelecek peygamber Hazreti Muhammed, duyun bilin. O öyle bir peygamber ki gelen her peygamberden Allah söz almış. Sahih hadislerde görüyoruz. Bir gün benim Muhammed'im gelirse söz verin, siz de ona iktida edeceksiniz. O öyle bir peygamber ki Hazreti Mesih ben gidiyorum diyor İncil nüshalarında. Ta zamanın efendisi gelsin. Benim daha çok söyleyecek sözlerim vardı. Fakat sözü söz sultanına bırakmak lazım. O gelsin söylesin bu sözleri. O öyle bir peygamber ki Allah huzuruna Miraç'la çıkacağı zaman Mescid-i Aksa'da enbiyanın ervahına namaz kıldırmıştı. Hazreti Musa ona müezzinliğe koşuyordu. Hazreti Nuh müezzinliğe koşuyordu. Ben Hazreti İbrahim'in torunuyum deyip intisaptan iftihar duydu. O şerefli dedesi Hazreti İbrahim ona müezzinliğe koşuyordu. Gelmiş geçmiş bütün enbiyanın önüne geçiyor ve Mescid-i Aksa'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem enbiyanın ervahına namaz kıldırıyordu. Semaya çıktığı zaman göklerin etekleri mücevherlerle doluyordu. Yıldızlar kaldırım taşları gibi ayaklarının altına seriliyordu. Yarım hilal atının ayağının altında nal haline geliyordu. Güneş Hz. Muhammed ufkuna ulaştığından dolayı tacına sorguç olma sevdasına kapılıyordu. Ben ne mutlu size ki o ne olursa olsun Allah evirdi, çevirdi. 20. asırda günahlarına rağmen bizleri onun arkasında saf saf cemaat haline getirdi. Meleklerin saflarından daha mukaddes, Hz. Muhammed cemaatinin safları saf saf cemaat haline getirdi. Peygamberliği bu. Onun bir aile reisi vardı, tanıyor muyuz? Nasıl evlat yetiştirdi? Nasıl kendinden sonra gelecek kimseler her birerleri, eğer bir devre düşseydi mücedditler, müçtehitler gibi o devri aydınlık içinde idare edeceklerdi. Hasanlar, Hüseyinler, Muhammedül Hanefiyeler.
O bir aile reisiydi. Bir dönemde nikahının altında 9 tane zevce bulunmuştu. Öyle idare etmişti ki aralarında hırgürün en küçüğü dahi çıkmamıştı. Bu nasıl insan, bu ne büyüklük, bu ne ihtişamdı. O öyle bir insandı ki bir avuç insanla da ordularla da dünyanın yedi bucağında, dünyanın yedi cihetine harp ilan etti. Dinini yaymak için karşısına çıkanları ters yüz eyledi. Fakat bunlardan hiçbirisinde mağlubiyet görmedi. Kimden erkan-ı harpli öğrenmişti? Hangi askeri akademiye devam etmişti? Kim ona askerliği öğretmişti? Evet, birisi öğretmişti. Her şeyi bilen birisi öğretmişti. Alim ve habir olan Allah öğretmişti. Onun rahle-i tedrisinin öbür tarafında Allah vardı. Muallimi ezeliden her şeyi talim ediyor ve her şeyi en mükemmel şekilde yapıyordu. O bir askeri kumandandı, biliyor muyuz? Kıyamete kadar gelecek hadiseleri bir ekranın başında durmuş seyrediyor gibi onları gördü, birer birer gördü. Usulüyle gördü, teferruatıyla gördü ve gelecek ümmetine şerh etti. Biz günümüzde zuhur eden hadiselerin çehrelerinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mucizevi beyanlarını görüyoruz. Bu yanıyla Hz. Muhammed Mustafa'yı biliyor muyuz? İlimler varıyor, varıyor, varıyor da bizim için artık varmanın son sınırı bu diyorlar. İşte o son sınırdan sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sınırı başlıyor. Geçen de bir arkadaşımız bir video kaseti getirmişti. Kanadalı bir alim. İlmül ecinne ile meşgul. Çocuk üzerinde ihtisas yapmış. Kur'an-ı Kerim'in anne karnında çocuğun teşekkülü, devirleri, atvarı ve sonra ilmin bu mevzuda Kur'an-ı Kerim'e yetişmeye çalışması, Kur'an-ı Kerim karşısına çıkınca bunu videoya almışlar, tespit etmişler, gözlerimle gördüm. Yarım yamalak dilinin döndüğüyle orada İslamiyet'ini ilan ediyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir fizyoloji alimi, Japon. Arapçaya dili dönmüyor, başka dile de dili dönmüyor. Araştırmış, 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 ilimlerin tıkandığı noktada İslam nurunun, Kur'an nurunun menfezler açtığını görmüş. Bu orada Kur'an'ın ayetleri kendi sahasına ait karşısına çıkınca inanın gözyaşlarımı tutamam. Çünkü bu adam La ilahe illallah'ı telaffuz edemiyordu. La ilahe la la edip duruyordu. Ama yüzünde bir beşaşet vardı. Söylediği yerde oradakiler alkış tuttular. Dakikalarca orası alkışla inledi. Japon ilminin son noktasına varıyor. İlimlerin vardığı son nokta Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem marifetinin mebdei başlangıcı oluyor.
Gidiyor, gidiyor, herkes gidiyor. Eğri büğrü yollarda yürüyor, gidiyor. Düz yollarda yürüyor, gidiyor. Her şey marifeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'a dayanıyor. Bu yanıyla biliyor muyuz Hazreti Muhammed'i? Zaman ihtiyarladıkça Hazreti Muhammed marifetiyle gençleşecek. Başkaları perde perde üstüne onunla bizim aramıza binlerce hail ve perdeler koysalar, yeniden Çin setleri yapsalar, aşılmazların en aşılmazlarını karşımıza getirip koysalar, fakat ilmin inkişafı, ilmin sonunda Allah'ın tevfik ve inayetiyle nesiller koşacak ve Hazreti Muhammed'e ulaşacaklardır. Allah meseleleri folklor olarak eda etmeden bizi kurtararak, işin şekline bağlanmaktan bizi kurtararak, Hz. Muhammed Havzu Kebir'inde bir buz parçası gibi erimeye bizleri muvaffak eylesin. Eriyip o hakikati Ahmedi içinde yok olalım, o büyük ruhla bütünleşelim, onunla kanatlanalım ve ona ulaşalım. Sahabi bunu bildiği için, o biliyordu, onun için çok seviyordu. O biliyordu, onun için uğrunda hırzucan ediyordu. Zeyd İbni Desinne ile Hubeyb'i esir etmişlerdi. İslam'ı tebliğ için gidecekleri bir yerde giderken, bir yerde bir tepenin başında aram eylemişlerdi. Hüzeyl kafirleri etraflarını sarmış, arkadaşlarını esir etmiş, öldürmüş. Zeyd İbni Desinne ile Hubeyb'i de esir etmişlerdi. Medine'ye haber ulaştığında Efendimiz ve ashab-ı kiram çok üzüldüler. Ama yapacak hiçbir şey yoktu. Bu iki zat artık şehit namzetiydi. Her geçen gün tersine işliyor gibi onların cismaniyetleri itibariyle, dünyevi hayatları itibariyle aleyhlerine işliyordu. Ve bir gün asmaya karar verdiler. Eziyet, işkence, dünya teklifi hiçbir şey onları Hz. Muhammed'den vazgeçirmiyordu. Ve bir gün Mekke'nin karanlık sokaklarından henüz İslam nuru girememiş, mezbahaya doğru götürüyorlardı. Mezbaha diyorum, idam edeceklerdi. İki dost yan yana geldiler bir aralık yüz yüze. Birbirlerine tesellide bulundular. Ha sakın vefa dediler. Sakın vefa. Hazreti Muhammed'e vefaya değer, ne yapsanız değer. Vücudunuza kirpinin okları gibi o kadar ok saplansa vefaya değer. Sizi makaslarla kıtır kıtır doğrasalar Hazreti Muhammed uğrunda vefaya değer.
Vefa tesliyesi ve tesellisi. Vefa adına teminat alma ve sonra da biri bir mezbahaya, öbürü de başka bir mezbahaya götürdü. Mezbaha tabiri benden başlayın. İdam edecekleri yere götürdüler. Son tekliflerini yaptılar. Ben de böyle iki idamlıkta ruhani reis olarak bulunmuştum. İmamlık yaptığım dönemde, askerliğimden evvel. Son arzusunu sorarlar, son arzusunu sordular. Hala Hazreti Muhammed mi? Şu dakikada onu yerinde olmayı düşünür müydün? Birdenbire ilkildi, tir tir titredi. Koca kahraman, bomba yemiş gibi sarsıldı. Bende bir vefasızlık mı gördünüz? Onun zülüflerinin bir telinin karışmasındansa ben burada parça parça olmayı tercih ederim. Değil onun ayağına dikenin batması, tek zülüfünün karışması ise ben parça parça olurum diyordum. Ve sonra hakkı vazifeyi eda edecek bir çehre bulamadığı için, ey Allah'ım, Resulullah'a haber ver, selamımı ulaştır, sonuna kadar sadakat içindeyim. O orada sözlerini söyleye dursun, birdenbire Resul-i Ekrem başka bir alemle konsantre olmuş gibi dizleri üzerine doğruldu ve aleykesselam ya Hubeyb dedi. Arada 500 kilometrelik mesafe vardı. Ulaş Allah olduktan sonra isterse 1000 kilometrelik mesafe olsun. Ve gözleri dola dola buyurdular, Hubeyb'i şehit ettiler. Sonuna kadar vefa ve sadakat içindeydi. Nereden kaynaklanıyordu bu sevgi? Çünkü onlar Hazreti Muhammed'i tanıyorlardı. Ama zannediyorum, siz de böyle bir duruma maruz kalsanız, siz de Hazreti Muhammed'i tercih edeceksiniz. Ayağı başıma taç ve kendi kadınlık aleminin sultanı. Ruhum feda olsun ona. Koca kadın Sümeyra. Uhud'a kocasını, kardeşini, oğlunu gönderirken bir güzel giydirmiş, mihverlerini başlarına koymuş, zırhını sırtlarına geçirmiş, sonra da sırtını sıvazlamış. Bak efendi demiş kocasına, Resulullah'a bir şey olur sen sağ dönersen, zinhar evime gelmeyesin. Oğullarım, analık hakkım üzerinizde. Sizden tek şey istiyorum. Resulullah'ı kanınızın, canınızın son anına, son demine, son damlasına kadar koruyunuz. Ona bir şey olur da siz dönerseniz benim evladım yok. Babacığım, beni büyüttün, bağrına bastın. Üzerimde çok hakkın vardır. Bir evlatlık hakkın varsa şayet bugün sana düşen tek şey Resulullah'tır. Fakat Uhud'da muvakkaten Kader rüzgarları İslam safları aleyhinde esmeye başladı. Kaderin cilvesine bakın ki kadın babasını da kaybetti, kocasını da kaybetti, kardeşini de kaybetti, evlatlarını da kaybetti. Ve beyninden vurulmuş gibi Uhud'a doğru koşmaya başladı. Bunu görenler delirmiş gibi bu koşan kadına "Mâzâ türidîn" diyorlardı. Ne yapmak istiyorsun? O bir tek kelime biliyordu, başka bir şey değil. "Mâ fu'ile bi Resulillah." Resulullah bir şey oldu mu diyordu. Evladım baban, baban öldü diyorlardı. Bir tek kelime ezberlemiştim. Ağzı şeker kaymak bal yesin. Öyle düşünenlerin ağzı şeker kaymak bal yesin. Mâ fu'ile bi Resulillah diyordu. Neydi o kadında bu aşkı, bu alakayı, bu sevgiyi meydana getiren şey? Resulullah'ı tanıması. Yolun bir kenarında babasını gösterdiler, bakmadı bile. Kocasını gösterdiler, bakmadı bile. Evlatlarını gösterdiler, bakmadı bile. Mâ fu'ile bi Resulillah'tan başka bir şey demiyordu. Nihayet bir merhametli çıktı karşısına. İşte Resulullah şurada hayatta. 5-10 metre kala kendisini yere attı. Toprağı öpe öpe Resulullah'ın yanına kadar gitti. Cübbesini dudaklarına götürdü ve tarihin durup dinleyeceği şu sözü söyledi. Kullu musibetin ba'de zâlike celel ya Resulallah. Bütün musibetler sen hayatta olduktan sonra çok hafif gelir bana ya Resulallah diyordu. Bu bir kadındı. Kadın da duysun, erkek de duysun. Erkekliğini unutan erkekler de duysun. Kadınlığından uzaklaşan kadınlar da duysun. Hazreti Muhammed'e dil besti olan gönlü duysun. Çatlayan sineyi duysun. Patlayacak hale gelen kafayı duysun. Hazreti Muhammed'e merbutiyeti duysun. Tanıyordu ve seviyordu. İnsan bildiğini sever, tanıdığını sever. Görmüş, bilmiş, tanımış, Mişkat-ı Muhammed'den mütelli olmuş, müteşelli olmuş, pırıl pırıl hale gelmiş, seviyor, gönül veriyor ve uğrunda hırzı can ediyordu. O öylesine ezan okundu mu? Öylesine sinelere girmişti ki bir gün sahabe-i kiramının, dostlarının karşısına çıktı. Belli ki ayrılık rüzgarları esiyordu. Er-Refikal A'la diyeceği günler yaklaşmıştı. Yerde çok dostları vardı. Ama gökteki dostu, Mavera-us Sema dostu ona gel demişti. Bu davete icabet edecekti. Başı yerde çıkmıştı arkadaşların içine. 23 sene bir şeyi paylaşmışlardı beraber. Aynı kaderi yaşamışlardı. Acıda, tatlıda, elemde, kederde, lezaizde ve acılarda. Aynı şeyleri paylaşmışlardı. Başı yerdeydi.
Üzgündü, müteessirdi. Başını kaldırdığında belki bir daha karşılaşamayız diyordu. O içeriye girdikten sonra ashab toplanıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Hazreti Ebu Bekir ayaklarına kapanıyor, "Fedâke ebi ve ummi" diyordu. Annem ve babam sana feda olsun, tatlı canım sana feda olsun, hepimiz ölelim ama sen kal diyordu. Bunlar hissin, heyecanın söylettiği şeylerdi. O gidecekti, onlar kalacaktı. Allah'ın takdiriydi. Zira hiç kimse dünyada baki değildi. Ve bu esnadaydı ki Muaz İbni Cebel Yemen'e gelip gidiyordu. Mekik dokur gibi. Hz. Muhammed mesajlarını götürüyor. O mesajlar adına orada düzen ve nizama yardımcı oluyor. Sonra dönüyor, geliyor. Son uğurlamada ona şöyle dedi: Ya Muaz, Yemen'e git ama bir daha dönüşünde ihtimal ki sadece benim mescidimi ve kabrimi ziyaret edeceksin. Koca Muaz yıkılacak hale gelmişti. Yemen'e gidecek hali kalmamıştı. Böyle bağlı ve böyle merbut idiler. Ruhlarımıza iksir, dimalarımıza iksir, iradelerimize fer verecek tek güç, tek kuvvet, Muhammedi ruh. Hz. Muhammed'in tanınıp bilinmesi, Hz. Muhammed'in sevilmesi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sinelerimize taht kurup oturması. Ben bu seviyede bir cemaate uzun zaman keşke sineme taht kurup oturtabilseydim, taht kurup otursaydı. Keşke bu kıtmir kulunun, kapı kulunun, halayıkının, kapısındaki köpeğin sinesine de bir kere teşrif etseydi. Keşke bir kere başını okşasaydı. Bunu dünyalara bedel sayacaktım. Ama yine de her şeye rağmen derbeder sinelerin, perişan ruhların onun havasıyla tedavi olacağına inanıyorum. 20. asrın onulmaz dertlerinin dermanı Muhammedi ruhtur. 20. asrın problemlerinin çözümünün tek çaresi Hz. Muhammed'in getirip bize tebliğ buyurduğu ruhtur. Bu daha bugünden cihanın doğusunda da batısında da takdir edilir meselelerden birisi haline gelmiştir. Bernard Shaw geçen asırda şöyle diyordu: Problemlerin üst üste yığıldığı asrımızda En büyük, en korkunç müşkilleri, problemleri kahve içme rahatlığı halinde çözen Hz. Muhammed'e beşerin muhtaç olduğu kadar hiçbir şeye muhtaç olduğu düşünülemez. Beşer üst üste problemleriyle Hz. Muhammed'in ruhunu bekliyor. Onun getirdiği mesajı bekliyor. Siz ona döndüğünüz zaman bütün karanlıklardan kurtulacaksınız. Ona döndüğünüz zaman aydınlıklara ulaşacaksınız. Ona döndüğünüz zaman huzur ve itminanı elde edeceksiniz. Ona döndüğünüz zaman nesiller derbederlikten, eyyamın elinde oyuncak olmadan kurtulacak. Sokaklarda şu duygu veya bu duygunun zebunu ve esiri olmadan kurtulacak. Geçmişinde olduğu gibi cihanın efendisi haline gelecektir. Aslında bu diriliş dönemi başlamıştır. İstemeseler bile başlamıştır. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَيَأْبَى اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. هُوَ الَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَد۪ينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا. Allah onun dinini ishar edecek. Muhtaç sineler ve sadırlar ona koşacak. Onda itminana, onda huzura, onda emniyete ulaşacaklar. Daha dünyadayken cennetlere girmiş gibi olacaklar. Kafirler istemese bile böyle olacak. Avrupa'nın kafir ve zalimleri istemese bile, insanlığı istismar eden Asya'nın münafıkları istemeseler bile, içimizdeki gafiller istemeseler bile, akılları başkalarının cebinde yaşayanlar istemeseler bile, sikkeyi basan sultan, tuğraya mührünü işleyen sultan, peygamberlere Sultanül Enbiya unvanıyla kendisini kabul ettiren sultan, günde minarelerimizde 5 defa adını andığımız sultan, insanlığın makbulu, mergubu, mahbubu, kalplerinin sultanı olacaktır ergeç. Allah size gösterecektir. Allah dünyanın geleceğine de gösterecektir. Hz. Muhammed huzur ve itminanın insanıdır. Allah onunla bizleri huzur ve itminana ulaştırsın. Sultanlar Sultanı adına ileride Rabbim arz etme imkanını bahşederse, kafamda tasarladığım belli bir plan içinde bir şeyleri arz etmeyi düşünüyordum. Arz etmeyi düşündüğüm, tasarladığım meselelere sadece eskilerin tabiriyle dibace ve mukaddime mahiyetinde perişan 3-5 cümleden ibaret bir şeyler arz ettim.
Mevzu güzeldir. Eğer onda siz perişaniyet gördüyseniz o benim perişan beyanıma aittir. Eğer derbederliğe şahit olduysanız Hz. Muhammed ve onun ikliminden çok uzaktır. Onlar bana ait kusurlardır. Rabbimin inayet ve ihsanlarına sığınarak bugün, yarın, öbür gün bahşedeceği imkanları inşallah onu anlatma istikametinde değerlendirmeyi düşünürüm. Bir dibace mahiyetinde başladığım şeyi, devrimizin boşluğunu ruhunun derinliklerinde hisseden, ruhların ne kadar ezana, ezanda Muhammed'i ruha muhtaç olduğunu derinlemesine hisseden ve gerçekten ruhların gıdasının ne demek olduğunu çok iyi hisseden son devrin şairlerinden bir tanesinin bir iki beyti, üç beş mısrasıyla sözlerime son vermek istiyorum. Ezanda ezan şiirini arz etmeyi düşünüyordum. Ben onunla beraber başladı. Siz ikisini bir araya getirin, beraber kulak verin. Ezan neydi? Onun içinde Hazreti Muhammed neydi sallallahu aleyhi ve sellem? Emri bülentsin ey ezan-ı Muhammedi. Kafi değil sadana cihani Muhammedi. Sultan Selim'i evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şani Muhammedi. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammedi. Ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisani Muhammedi. Allah, Akif'imizin ifadesiyle dinimizin temelleri olan ezan-ı Muhammedi ve hususiyle onun içinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu hakikatini kıyamete kadar susturmasın. Sineleri onunla coştursun. Kafalara onunla heyecan versin. Ve bizleri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam etrafında kümelenmeye muvaffak kılsın. Sizi ve bizi gayz içinde, nefret içinde, dini takip edenlerin şerrinden de muhafaza buyursun. Allah yardımcımız olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.